Hepsi yatıyor mu?
İşte yeni döndüler. E, mutlaka canım, yorgunluk.
Bu da bize denk geldi bak, görüyor musun?
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Seni biraz tanıyalım.
E, adım İbrahim.
Yakalamışken bir kişi, bari onunla sohbet edelim yani.
E, tabii canım. E,
Abi biz konuşuruz sürekli. İlla birileriyle konuşmamız lazım.
İbrahimlerin, İbrahimlerin sesi güzel olurmuş, doğru mu?
doğrudur. Se- Doğru, e, güzel ama şimdi yani işte, türkü söylemem.
Senin de sesin güzel mi? Söylemezsin.
O amaçla soruyorsan e, iyi değil.
Ha. Hmm.
Ama sohbet konusunda desen iyi.
Peki işler nasıl burada?
İşlerimiz iyi şükür.
Şükür diyorsunuz.
Evet.
Toptan mal dağıtıyorsunuz.
Toptan, evet, toptan gıda ve e, temizlik malzemeleri.
Gel bir de sen gel yanımıza ya. Allah Allah. Uzak kaldın. Sen bu köyden değil misin?
Yok, hayır, benim işim vardı. Ha, biz de bu köydeniz.
Heh, yani
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
dediğim gibi Hülya elini uzattı, tekrardan aldı. Çünkü benim elim vardı o sırada. Seni bir tanıyalım.
Adım Mahmut.
Mahmut.
Evet.
Mahmutların da sesi güzel olur. Mahmut Tuncer. Mahmut Askaya.
Bugün yolcunun herhalde birilerinden türkü dinlemesi lazım.
Yani güzel.
Az mırıldanın abi ya.
Vallahi yani benim sesim kesinlikle e, elemanların belki güzel olabilir.
Diyorsun.
Hı hı, yani benim de sesim güzel değil.
Sen de buradasın.
Ben de buradayım.
Ortaksın.
Buralısın.
Ortağız. Beraber İbrahim'le.
Buralısın.
Buralıyım, Pazarcıklıyım, Bayram Gazi Köyü'nden.
İşler nasıl?
İşler şükür iyidir, fena değil.
Bayram Gazi mi olmuş?
Yok.
Köyü dede.
Ha, Bayram Gazi köyü.
Köy.
Yani ben dedim Bayram Gazi mi olmuş?
Evet. Yok, öyle bir şey yok aslında. Zamanla, zaman.
Evli bekar.
Evliyim, iki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
Yurt dışında akrabaların var mı abi?
Cümlemize. Çok.
Burada olay buralı olacaktı, yurt dışında akrabası olmayacak.
Evet.
Var mı böyle bir mantık?
Yani, yani.
O yüzden baksana sokaklar bomboş.
<laughs> Eee, vallahi
Orayı satın alacaksınız yakında. Değil mi?
iyi. Yok, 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 o kadar değil yani.
<laughs>
Pazarcığa gidek mi?
Haskoç Mobilya'ya gidelim.
Oraya mı gidelim? E zaten pazarcıktayız.
Evet. Oraya da gidelim.
Hadi bir gidelim bakalım, oradaki çalışanlarla biraz sohbet edelim. Nasılsınız?
İyiyiz.
Nereye kaçıyorsunuz böyle?
Ben içeri gidiyordum ya.
Ha, içeri giriyorsunuz. Sizi bir tanıyalım ilk önce.
Ali Kocahan.
Ali Kocahan.
Evet.
Kos Koç yazıyor ama.
Koca al
Haskoç.
O.
yazıyor.
Haskoç.
Has Koç yazıyor.
Evet.
Buna sahip misiniz?
Evet.
İsterseniz seslerden içeriye girelim.
Şöyle iş işçilerinizle biraz sohbet edelim, ondan sonra içeriye geçelim. Öyle yapalım.
O zaman.
Kolay gelsin. Gel bakalım gel. Ne yapıyorsun burada?
Medefe geçiyoruz.
Medefe.
Evet.
Şimdi ne yapacaksın bunu?
Mutfak dolabı yapacağız.
Mutfak dolabı.
Vestiyer, yüklük bunlardan yapacağız.
O...
Bana da mutfak dolabı yapsana.
Yaparız yapılmaz diye bir şey yok. Yaparız yani.
Seni bir tanıyayım ben. Adın ne?
Ramazan çabuk.
Ramazan Çabuk.
Evet.
Çok mu çabuksun Ramazan?
Öyle gözüküyor.
Bence sen çok yavaşsın.
<laughs> Yok yok. Öyle.
Çabuk mu bu? He? Gel.
Bu çabuk mu yavaş mı?
Çabuk.
Senin adın ne?
Murat.
Murat, bıyıkların da terlemiş. <laughs> Ay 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 ay. Kaç yaşındasın Murat?
on üç.
Kaç?
on üç.
on üç.
Okula gidiyor musun? Hem okuyorsun hem çalışıyorsun.
Nasıl, işiniz zor mu?
İyi gayet mecburuz yani bu e, yasama göre iyi çalışmamız gerekiyor.
Güzel.
Evet.
Patronunuzdan memnun musunuz?
Evet, memnunuz.
İyi para veriyor mu size?
Veriyor yani istedi.
Emeğini veriyordur
Ha.
Ya vermiyor, vermiyorsa söyle bak.
yolcu.
Yok veriyor yani.
Emeğini veriyordur.
Ya
İstediğimiz fiyatı verdi yani bu.
kendisi yok burada, sen söyle. Duymaz bizi.
Yok yok.
Yo yo, emeğini veriyordur.
<laughs>
Veriyormuş. Veriyor diyorlar abi. Emeğimizi veriyor mu dedim de veriyorlarmış. Şimdi burada mutfak dolapları. Ondan sonra
Vestiyer, kapı, vestiyer, kapı, yatak dolapları.
evet.
Yani ya, marangozla ilgili olan her şeyi yapıyorlar.
Her şeyi yapıyorsunuz. Yakışıklı. Gel bakalım. Bu ne yakışıklılık. Adın ne senin?
Salman.
Salman, ne güzel gözlerin var senin. Salman, sen okumuyor musun?
Okuyorum.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Yedi.
Yedi.
Burada görevin ne?
Çıraklık.
Çırak.
Çıraklık yapıyorsun. Hem çalışıyorsun hem okuyorsun. Aferin. Güzel. Ustacığım kolay gelsin.
Bir kapatalım istersen.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Seni bir taneyim ben.
Yahya Arıcıoğlu.
Yahya abi.
Evet.
Bu iş seni herhalde yıpratmış gibi geliyor ya bana.
Yok, çok da yıpratmadı çalışmak.
E, yengem yıprattı sen o zaman.
<laughs> Yok canım.
Seni kim yıprattı böyle?
Hayat.
Hayat mı yıprattı?
Hayat kurtarır.
Hayat şartlar diyorsun.
Evet.
Nasıl, işinden memnun musun?
Allah'a şükür memnunuz.
Kaç çocuğun var?
Dört.
Dört. O, okuyorlar mı?
Üç kız bir oğlan.
Neredeler onlar?
Bir, bir tanesi Ana, Anadolu giyimde tekniker, boya teknikeri.
Ya çalışıyorlar. Dördü de çalışıyor. Kaç senedir burada çalışıyorsun?
Burada yaklaşık bir yıl oldu.
Bir yıldır. Ee, iyi kazanabiliyor mu bari?
Yani Murat.
İsmin ne bu arada? Murat.
Evet.
Murat böyle diye bir türkü var, biliyor musun? Biliyor musun?
Duydun. Murat'ı böyle. Kim söylüyordu?
İbo söylüyor.
İbrahim Tatlıses.
Onu pek dinlemem ya.
Tatlı ses.
Arabesk dinlemem ya.
O arabesk değil ki, uzun hava.
Ee, bilmiyorum.
Sen hangi türde, hangi türkü dinliyorsun?
Özgün pop, rock.
Özgün pop.
Rock.
Hangisini söylüyorsun en çok?
Ben kendim söylemiyorum.
Mırıldanıyorsun.
Pek öyle mırıldanma gibi bir huyum yok.
Hiç yani böyle canın sıkıldığı zaman mırıldanmıyor mu?
Ya Ahmet Kaya müziklerini daha çok mırıldanıyorum böyle. Onlar biraz daha yok, ben kalsın abi.
Mesela bir tane okusan. Okuman mı?
Yok. <laughs>
Kaç senedir bu işle uğraşıyoruz?
Ee, bir buçuk senedir.
Bir buçuk senedir burayı açtınız. Yeni açtınız yani.
Evet, evet.
İşleriniz nasıl gidiyor?
İyidir, çok şükür.
İşleriniz güzel.
Ama Ali Bey sürekli burada değilmiş yolcu. Gidiş geliş yapıyormuş.
Ben burada yaşamıyorum.
Nerede?
Almanya'da.
Almanya'da.
Ya.
İyi, seni yakaladık bugün. Sen ne zaman gidiyorsun tekrardan?
Ee, sekizinci ayda.
sekizinci ayda gideceksin.
Gidiş geliş yapıyor.
İzin sezonundan sonra.
O zaman oradaki arkadaşların şimdi seni izliyorlar.
Onu bilemiyorum.
Haber ederseniz.
Yani.
Yani haber olanlar izler.
Tabii ki.
Yani.
Muhakkak.
Aldılar bende ne varsa. Birer birer. Can demediler, canan demediler. Aşk demediler, aşık demediler. Sevda demediler, sevdalı demediler. Akan gözyaşlarıma hiç acımadılar. Hepsini, hepsini benden aldılar. İnsafsızca kalbime acılar bıraktılar. İki damla, iki damla gözyaşım vardı. Hayata dair ümitlerim, hayallerim vardı. Yarınlar için güzel ümitlerim vardı. Acımadan, acımadan hepsini benden aldılar. Yarınlarıma acımadan canımı, canımı acıttılar. Beni benden aldılar.
Ben bir çare garip kulum, vefasıza düştü yolum. Ben bir çare garip kulum, vefasıza düştü yolum. Kırıldı kanadım kolum, yalan dünyada dünyada. Kırıldı kanadım kolum, yalan dünyada dünyada. Ömür dertle gelir geçer, bağrıma yaralar açar. Gözüm kanlı yaşla dolar, yalan dünyada dünyada. Ömür dertle gelir geçer, bağrıma yaralar açar. Gözüm kanlı yaşla dolar, yalan dünyada dünyada.
Benimki de bir candı be. Ne istediniz ulan benden? Sizi yaratmadı ki benim tanrımdan farklı bir tanrı. Ne istediniz sevdamdan, kalbimden, aşkımdan, hayal dolu yarınlarımdan ne istediniz? Size bu canı veren dünyaya daim kılmadı ki. Bana toprağı, size yıldızları vermedi ki. Ne istediniz ulan, ne istediniz yarınlarımdan, ne istediniz?
Alın sizin olsun, mutlu olacaksanız. İçimdeki yarım, içimdeki yarım bıraktığınız sevdalar sizin olsun. Dünyaya direkt kalacaksanız hadi çekinmeden, sıkılmadan, acımadan alın sizlerin olsun. Sizlere mirasım olsun bu dünya, mirasım olsun. Çok gördünüz şerefsizler, çok gördünüz bana bu aşkı.
Sevenlerim oldu bir yat, ediyorum her gün feryat. Sevenlerim oldu bir yat, ediyorum her gün feryat. Dertlerim artıyor kat kat, yalan dünyada dünyada. Dertlerim artıyor kat kat, yalan dünyada dünyada. Bunca yıldır hayatımda kötü kader hep yanımda. Kara yazı var alnımda, yalan dünyada dünyada. Bunca yıldır hayatımda kötü kader hep yanımda. Kara yazı var alnımda, yalan dünyada dünyada.
Unutmak kolay olsaydı, İnan ki çoktan unuturdum yaptıklarınızı. Kaderin böyle kahpe olduğunu bilseydim, kafama sıkacağım iki kurşunu, yemin ederim kaderin alnına sıkardım. Nice acılar, nice acılar yaşadım, hepsini unuttum. Ama, ama bir tek unutamadım, yaptığınız o kahpeliği unutamadım. O kahpeliği unutamadım. O kahpeliği, o kahpeliği, o kahpeliği.